Hakan var ya, paspas yaptıralım masaları Osman Biçer derde sandalye koyup ayıralım masaları şöyle. Tamam mı Hakan? Tamam.
Akkaraman, Kangal.
Hmm.
Artık Anadolu'da Akkaraman ağır basıyor. Yani iyi de gelişiyor et.
Bu mal pazarından memnun musunuz? Nasıl belediyemiz güzel çalışmış, orada hizmet.
Memnunuk. Memnun, güzel çalışmış.
Evet.
Çok güzel.
Nedir efendim? Nasıl, rahat mısınız?
Rahatık, memnunuk. Yani yerler çok güzel ama dışarıda satılmasını istiyor. Satılmasın yani.
Evet.
Dışarıda satılmasın.
Herkes buraya gelsin.
Herkes para versin.
Buraya gelsin, buraya gelsin diyorsun.
Mesela buraya gelsin, burada satsın malını. Adam şu orada satıyor. Biz burada para verdik. Mesela yer tuttuk.
Hı.
O adam da
Evet. Yerimiz güzel diyorsun.
yerimiz güzel.
Amca ver bakayım kamera mikrofonu.
Sabah çorba çıkıyor.
Evet.
Hizmet onlar.
Ne diyoruz amca?
Amca onlar söyleyin. Suyumuz, tuvaletimiz.
Valla ne diyelim, suyumuz, tuvaletimiz, mescitimiz hepsi muntazam.
Sabah çorba.
Memnun.
Sabah da memnunuz, sabah da sıcak çorba içiyor.
Oo.
Yani şu durumda çok iyi.
Evet. Abiye verelim. Bu da son dinleyelim. Hadi. Evet. Buyur.
Pek pazar yeri olarak bir şikayetimiz yok. Gayet iyi. Bütün üreticiler burada. Büyükbaş, küçükbaşçılar. WC gibi, su hizmeti gibi.
Dışarıdaki satışlar olmasın diyorsun.
Yani eğer inşallah dışarıdaki satışlar da olmazsa bütün yurttaşlar burada toplanır. Buradaki üreticilerin de cebine para girmiş olur. En azından kayıt dışı olmaz.
Nezih bir ortamda.
Tabii harika olur.
Gelen size müşteriler memnun mu? Yani burada olmasından.
Ya toplu olduğu zaman rekabet ortamı oluyor. Tüketici de uygun hayvanı uygun rakama alabiliyor.
Evet.
Yani dışarıda belki daha farklı alacak ama burada bütün üreticinin malı meydanda. Yani 10 bin küçük baş varsa 10 bin de rahatlıkla görebiliyor yani.
Ver abi.
Buyurun, sağ olun.
Evet hacım. Ne diyoruz? Bir de seni dinleyelim bakalım. Hadi.
Pazar yeri için ne diyelim, yapandan yaptırandan Allah razı olsun. Geniş, her şeyi yolunda, güzel yer yaptırmışlar.
Belediyemiz güzel hizmet etmiş.
Allah razı olsun.
Evet. Sabah çorbamızı içiyor diyorlar.
Yapandan yaptırandan.
Var mı öyle bir şey?
Var. Var. Çay çorbası var, Allah razı olsun.
Evet.
Başka bir şikayetimiz yok.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Eksiklerini tamamlarlar inşallah.
Yerleri iyi.
Evet. Ne yapıyoruz burada? Anlat bakayım, nasıl geçiyor gününüz burada?
Vallahi biz daha yeni bugün geldik.
He, hoş geldiniz o zaman.
Sağ ol. Yer, çadır şey kuruyor.
Sabah çorbası varmış, her imkanlar varmış burada bak.
Daha biz bir şeyini görmedik.
Göreceğiz diyor. Ver abi, ver o zaman, buyur. Misafir. Nereden geldin abi?
Mahmutlar Şaklısu Köyü, Yakşan'a bağlı.
İsmin ne?
Cesur Doğan.
Cesur abi nasıl, memnun musun?
Vallahi memnunuz abi. Allah razı olsun. Yaptırandan, yapandan, büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden teşekkür ederiz yani. Çayımız bedava, çorbamız, yiyecek, içecek bir sıkıntımız yok.
Evden rahat.
Rahattık yani. Malımızı da elimizden çıkarır da bitirirsek tamam yani.
Merhabalar, ben Balışehir'in Karalı Köyü'ndenim. Ramazan Varlıoğlu. Yerimizden memnunuz Allah'a şükür. Her şey sisteminde. Yalnız bir şikayetimiz var. Dışarıda satılmazsa daha çok sevineceğiz.
Daha da güzel.
Daha çok güzel olacak.
Zamanla o da inşallah dediğiniz gibi olacak.
İnşallah. Herhangi bir şikayetimiz de yok Allah'a şükür.
Geçen sene rağmen bu sene daha mı?
Daha iyi, daha iyi,
Evet.
Güzel.
daha iyi.
Güzel.
İyi.
Tabii tabii tabii. Hizmet yapan.
Teşekkür ederim.
Malımız da değerine göre veriyor yani.
Sağ olun.
Malımız da değerine göre veriyor.
Şimdi
Tabii.
Söyleyemem onu, ben
hizmet güzel.
Hizmet çok güzel.
yöneticim, adayım ben.
Yiğit öldürmeden de hakkını verme ya, ver yani.
Vermek lazım.
Vermek lazım. Tabii. Evet.
Evet abi, dinleyelim seni, dinleyelim.
Ben Kırıkkale'nin Karalı köyündenim.
Sen de herhalde burada satıyorsun, malın var.
Ben müşteri olarak geldim.
Ha, müşterisin. Ne diyorsun peki?
Sadece buranın ulaşım sorunu var.
Ulaşımda çözüldüğü zaman
Ulaşım çözülmediği müddetçe buranın bir pazar niyetinde ben görmüyorum.
evet. Daha da iyi olur diyor.
İnşallah o da çözülecek.
İnşallah çözülür.
İnşallah çözülür.
Tamam.
Ama bu da önemli bir sorun.
Evet. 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 Evet Sayın Başkanım, Kasaplar ve Celepler Odası'nın başkanısınız.
Evet, doğrudur.
Efendim, her sene olduğu gibi yine bir kurban daha yaşıyoruz. Burada güzel bir ortam hazırlanmış, nezih bir ortam. Biraz önce biz mal sahipleri röportajlar yaptık. Burada çorbamız çıkıyor, tuvaletimiz var, nezih bir ortam var diyorlar.
Evet.
Ne diyorsunuz, siz ne diyorsunuz?
Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. 66 dönüm üzerine kurulu Kırıkkale Belediye Mezbahanemiz, Kırıkkale Hayvan Pazarımız modern bir tesis oldu gerçekten. Şu anda 400 çadır olmak şartıyla hizmet veriyoruz Kırıkkale halkına. Ve ayrıca gündüzleri saat sabah 3'ten saat 8.30'a 9'a kadar sabah çorbalarını ve kahvaltılarını hazırlamak şartıyla onların karşılıksız, ücretsiz olarak belediye başkanımızın ikramı olarak onlara bu hizmeti sunuyoruz.
Belediyenin ücretsiz hizmeti doğru mu?
Tabii.
Öyle anladım.
Belediye başkanımız Sayın Veli Korkmaz'ın bizlere görev verdi. Bu görevi de biz elimizden geldiği kadar hayvan bakıcılarına, lavabolardan tutun da her şey ücretsiz. Hayvanı sabahları kalktığımızda su dahil her şeyleri, yani hayvanların elimizden geldiği kadar üreticilerimize sabah kahvaltısına rahat etmeleri, kendileri açısından elimizden gelen yardımı yapıyoruz.
Yani şunu diyoruz, burada her şey güzel.
Tabii.
Bundan sonra daha da iyi olacak diyor.
İnşallah her zaman üstüne koyarak, geçen yıla bakarak bu sene daha hazırlıklı çalışıyoruz. Bu sene daha iyi olduğunu söyleyebiliriz yani.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz belediye.
Ayrıca Veli Korkmaz'a şahsına ve kendine çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunarım.
Peki, sağ olun.
Tamam. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Ne arkadaşlar? Nasılsın, nasılsın? Adem. Cengiz, ne yapıyorsun kızım? Ne var ne yok? İyi olmuş değil mi?
Memnun oldum valla. Çok
İlk defa mı geldin?
İlk defa geldim.
Gelin şuradan. Buradan girer şuradan çıkarız ya. Çocuklar hayrola ya?
Merhaba.
Hocam nasılsın?
Evren Çağlar. Kızılırmak Koleji'nden geliyoruz. Harçlıklarını biriktirdiler.
Ha?
Kurban alacağız, okulumuzu keseceğiz inşallah.
Okulda keseceksiniz.
Evet.
Şeylere dağıtacaksınız öyle mi?
Fakirlere falan inşallah.
Ne kadar güzel, Allah razı olsun.
Dağıtım yapacağız.
Ne kadar harçlık biriktirdiniz?
Şöyle çocuklar bir açılın, hem fotoğraf çeksinler.
Gel hadi bak, gel şöyle.
Toplu bir fotoğraf alalım.
Bunlar da bak okuldan toplamışlar, böyle şey kesecekler. Gelin ya. Ay maşallah, Allah razı olsun. Sağ olun.
Tesadüf oldu.
Haydi bakalım. Ne güzel. Hacı.
Başladı başkanım.
He? Kaç tane vardı?
28'de 15 kaldı.
13'ünü sattın.
Daha da başlamadı.
Oo maşallah. He?
Yarın başlayacak. Asıl yarın başlar pazar. Cumartesi, pazar, pazartesi değil mi?
İyiyim Allah'a şükür. Yarın bir gün olur başkanım.
Değil mi?
Öyle ümit ediyoruz. Öyle bakıyoruz.
Pazartesi de olur canım.
Olur.
Tabii Arefe günü zirve yapar.
Pazartesi de olur. Arefe günü olur. Bizim burada Arefe genelde %30'u %40'ı o zaman satılıyor.
Öyle oluyor var. Öyle oluyor başkanım.
Değil mi?
Öyle oluyor.
İyi, ne kadar canlı ağırlık diye düşünüyorum?
Canlı pasküle hiç girmedim de girmem de.
Yok ne ya, tahmin ediyorsun canım işte.
Aşağı yukarı ben biliyorum. Mesela şu tosuna ben 550 kilo canlı ağırlığa girebilirim. Ama ben canlı ağırlığa girmiyorum.
Ne istiyorsun ona?
5 milyar diyorum.
550. 250 olur. Bu 20 lira şey. Maşallah. Pazarlıkta bir şey yaptınız mı yoksa biz yapalım mı?
Şimdi bakıyor daha yeni.
Daha bakıyorsun sen.
Daha yeni bakıyor Erdem.
Pazarlığına destek olayım hadi.
8 tane verdik şu an.
Buradakini 8'ini verdin değil mi?
Evet.
Burada 15 tane.
25 tane mal var.
Yarından sonra.
İnşallah nasip. Allah hayırlısını versin.
İyi. Yani beklediğin fiyatı satıyor.
Nasılsınız? Kolay gelsin. Maşallah. Nasıl gidiyor?
Allah'a çok şükür başkanım. Mal sahibi var, biz alacağız.
Ha, siz alacaksınız.
Ya başkan, pazarlar yarım kaldı.
Pazarlık. Nereye, öbür taraf mı? Ha, yok ne olacak?
Merhaba başkan.
Ne?
Pazarlığı yap bari başkan.
Üreticiden yana mı olacağız?
Üreticiden yana kim oluyor da sen?
Ne oldu?
Üreticiden yana olan
Politikacı vatandaştan yana olur.
ya bize eziyet verdiriyorlar başkanım.
Verdi.
Vallahi verdiriyorlar.
Olmaz canım. Kurbanın şeyi olmaz. O biraz hem sünnet.
Sünnet tabii. Pazarlık sünnet diyorlar da çok eziyeti çok veriyor.
Pazarda gelecek ama.
Abi siz bir tutun da pazarlığı bitirin.
Ne kadar?
Ulan yok dayı ya.
Oğlum. Abi kameraların önünde Emre.
1 milyar aldığım al. İki tane.
İki tanesi.
200 ısmarla hadi. Tamam.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Bana mı attın?
Allah kabul etsin.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun.
Haydi bakalım. Allah hayırlı eylesin.
Çoban parasını da sen at bari başkanım.
Olur atarım.
Vallahi. Ya oradan bari çıkartalım.
Vallahi ya. Çoban parasını atacağız. Nasıl gidiyor?
İşte bir siftah kim atarsa.
Olmadı mı daha?
Yeni içeride hani bir siftah atacağını değil olacak ya başkanım.
Bugün mü? Ne oldu bugün?
Bugün hiç satış yok, ilk siftah senden başkan.
Ne?
Mal alma değil abi, siftah atsın yani para o illa mal şart mı?
Buranı kaç tane sattın?
Burada mı? Burada 25 lira sattık başkanım.
Ben satmışım dedim, sen de
Borcu kapatmıyor, borcu. Borcu kapatsak kolay. Ya mı Gazi Baba? İnşallah. Bir siftah at, siftahsız salma.
Olur inşallah. He? Siftah sen vereceksin, 25 tane satmışsın.
La abi siftah at.
25 olsa 150 milyar satacağım.
Başkanım hiç kurtulamaz siftah atma.
Olur inşallah. Seninki küçük baş değil. Hayır, küçük baş nerede? Ha şeyde satıyor. Ne var? Şey var. Küçük baş ne kadar var? Oo. Neyini sattın? Ha bugün indirildi. Şunlar mı sen? Şunlar mı? Bugün rüzgar yok herhalde. Bir şeye bir girelim bakalım. Kolay gelsin. Hadi. Ne güzel. Allah bu sene de hep besleler iyi ya. Hadi elini madem bıraktın orayı.
Merhaba başkanım. Çay ikram edeyim başkanım.
Allah razı olsun. Şöyle bir ben ikram edeceğim şeyler de arkadaşlar da gelip gezeceğiz şöyle bak. Nasıl? Satışlar?
Vallahi bekliyoruz başkanım ya. Daha bir hareket yok.
Ne sattın yani?
Satmadık.
Hiç mi satmadın?
Yok.
Ne zaman geldin?
Dün değil önceki gün geldim.
Adam 25 tane satmış.
25 sattım diyor.
Doğru. Ben satamadım.
Pazar bundan sonra inşallah satarsın.
İnşallah. Hayırlı bakalım.
Yo, geçti değil ki. Dün mü geldin sen?
Dün değil önceki gün geldim.
Öyle mi? Burada mı?
Burada başkanım.
Nerede Sülo?
Sülo öbür tarafta bir yeri orada başkanım.
Ha bir de orada şey var, büyükbaşı var öyle mi onun?
Evet. Büyük, 12 de büyük başkanım.
O da mı büyükbaşı?
Ayrı yerlerimiz ayrı başkanım.
İyi, ne güzel. Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi başkanım.
Satış nasıl?
Satış da iyi.
Nasıl iyi?
İyi yani çok da iyi değil de yok ben ettim başkanım.
Yo daha siftah etmedim diyor. Ben de. Haydi bakalım Allah.
Sağ olun. Allah sizden de razı olsun başkanım.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.
İnşallah. Haydi biraz da şöyle hızlı gidelim. Biraz da acıktırmayalım ya. Hazırladım bak bunlara özel sıcak olacak.
Tamam tamam başkanım hazır. Hazır.
Selamünaleyküm. O pazar ola.
Hoş geldiniz başkanım.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Son güne kadar gezmeyeceksin, alacaksın yani. Öyle çok bakmayın olmaz ki. Nasıl?
Hemşehrilerim beni gezdiriyor.
Yani son güne kadar bakmayacaksın. Bakınca alacaksın.
Hemşerilerin deyip de sen Kırıkkale'de yaşamıyor mu? Bu memleketin adamısınız hepiniz yani.
Aldın mı, aldın mı?
Altın başı yok, almadım.
Ne oldu?
Anlaşamıyoruz ya, gücümüz yetmiyor başkanım.
Niye? La vallahi bak.
Ha.
Nereye varsak satıyor ha ona göre.
Hepsi satıyor da alamıyor. Ne yapıyorsun?
İyiyiz, Allah razı olsun. Neye bakıyorsun? Şey mi alacaksın? Büyük baş mı alacaksın?
He, büyük başarılar.
Allah hayırlı işler versin bakalım. Ne yaptın, sattın mı?
Yemek yemiş.
Daha var, daha kaç tane var? 3-4 tane var, daha da gel de var.
Ha, hepsini buraya indirmedin o zaman.
Yok, burada yani. Burada
Hepsi bura mı?
3 tane var.
3 tane kaldı. Yok. Bugün selamünaleyküm.
Selam başkanım, hoş geldin.
Nasılsınız? Allah hayırlı işler versin bakalım. La bura mı Topaz Sülo'nun yeri ya?
Bura başkanım.
Yeri nerede?
Kendisi yanına başkan.
Ha sen ha bir de
çakması var, öbürü çakma, bu orijinali.
Biraz Topaz Sülo ha. Niye o çakma oluyor desen?
O yan
O sonradan oldu. Bizimki orijinal.
Ha onunki sonradan.
Evet. Aynısını da ona diye oraya varınca o da buradaydı biraz önce.
Çadırın ne güzelmiş ya böyle. Giriş,
Buraya yazıhane.
Hizmet veriyor. Burada ne yapalım?
Vallahi güzel yapmış. Yemek çok güzel.
Geç başkanım şöyle bir bak. Sağ olun başkanım. Burada lambalarımız da yanıyor. Suyumuz da geliyor.
Su da iyi.
Suyumuz da iyi. Sıkıntımız yok.
Başkanım işte bu sene böyle hallettik. Biz geçen sene baş edemedik. 4 tane lavabo koyduk köşelere. Sabahları bekliyoruz. Kepçe burada bekliyor. Bundan başka yapamıyoruz. Geçen sene
Hayırlı işler diliyorum.
Başkanım.
Allah kolaylık versin. Haydi bakalım Sülo. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Nasılsın? Allah daha iyi etsin. Sattınız mı, satıyor musunuz?
Satıyoruz abi.
Öyle mi? Evet. Neyi sattınız? Satmışsınız canım yani biraz yani. Duruyor değildi ya.
Birazını sattık.
İyi hadi bakalım. Bu sene nasıl satış?
Valla bu sene geçen seneden biraz
Düşük mü? Dur bakalım 3 gün var ya. Yok hayır bugün geçen sene de %50'si 60'ı son 3 günde satılıyor. Cumartesi, pazar, pazar. 3 günü mü cumartesi?
Evet.
Peki Allah hayırlı işler versin.
Oldu, teşekkür ettik.
Ben yan oluyor, benden yan olmuyor ki.
Biraz üreticiden yana olacağız ya.
Ha şu ineği alacağım haydi.
Ha yapayım, ben yapayım pazarı. Hadi bakalım.
Hazır Ali.
3,5 lira dedim. Sen ne alıyorsun? Kaç alacaksın?
Hazır Ali. Ver bakayım elini 2,5 kaynı alacağım.
Allah bereket versin.
Daha ne diyeyim kardeşim ya?
Dur.
Abi üç alamam.
Al üçe canım.
Yok yok alamam.
Ya alayım da alayım da.
Ya sen diyorsun ya ben de
Nuri. O zaman puan al.
Yok. Yok. Ne diyeyim ben sana hani yani 2,5 şu malı alacağım.
Hacı 3250 lira.
Kanal var ya, kanalın kıyısına.
Yeni yol.
Orada yeni bir okul yapıldı oraya.
Yeni yoldur ha.
Ha, yeni yolun altında bir okul var orada.
Üç kaymıyı alamam. Üç kaymıyı alamam.
2750 alın verin.
Yok yok kurtarma.
Allah
bereket versin.
Başkanım
Ha 2600 alacağım.
2800'e verdik hadi.
Doğru.
Verin ya, ne olacak? Verin.
Hayırlı olsun.
Başkanım
Allah Allah. Hayır hayır. Yok öyle bir şey yok.
Hadi hacı.
Vallahi alacağız.
Tamam doğru.
Verin.
Allah başkanım. Hayırlı hayırlı.
Hadi haydi.
Senin işin ya.
Verin ya.
Hayırlı. Hayırlı.
İyi oldu, iyi mal.
Sen de geziyorsun daha almıyorsun da.
Geziyoruz da almamış, alacağız.
Kim gelmiş? Nasılsın?
Allah razı olsun Veli Bey.
Allah razı olsun.
Her şeye teşekkür Veli Bey.
Allah razı olsun. Hacı abi.
Allah her şey dört dörtlük.
Allah razı olsun.
Yani hiçbir noksan yok. Çok teşekkür ederim başkanım. Yani
Bu sene daha, geçen sene bir acemilik oldu biraz.
Çok güzel. Her şeyimiz dört dörtlük.
Allah razı olsun.
Her şeyimiz.
Satış iyi mi? Sen önemli olan o.
Satış yok.
Yeni çeşmeler yapılarak su hizmetlerinde de o anlamda sıkıntıyı, lavabosundan mescidine kadar altyapı hizmetlerinde fen işlerimiz, veteriner müdürlüğümüzle beraber ve KOSKİ müdürlüğümüz buradaki tüm tedbirlerimizi aldık. Şu anda önemli bir sıkıntımız yok. Yaklaşık da burada büyük ve küçük baş olmak üzere 11-12 bin toplam kurbanlığımız var. 5 bini büyük diye bakıyoruz, değil mi? 6-7 bin de küçük başımız var ama bu yarına itibaren biraz daha artabilir. Çünkü buraya gelen vatandaş biraz hem köyünde, bölgesinde kendi ahırında da satış yapıyor, çiftliğinde de satış yapıyor. Orada da kesim yapan yerler var. Bu sene hem burada hem şehir merkezimizde birkaç yerde kesimimiz olacak. Pazar yerlerinde, kapalı pazar yerlerinde.
Vatandaş kendisi kesecek orada.
Evet.
Kesimi biz yapacağız. Burada Ertaş, özellikle sanayi bölgesi
Ve dolayısıyla şöyle bir hatırlayın, 3-5 sene öncesinde bizim hakikaten mahallelerimizde, semtlerimizde bu pazar yerleri dahil olmak üzere her yerde çok sıkıntılarımız vardı. Biz burada şimdi otoparkından giriş çıkışına kadar, geçen sene de biraz giriş çıkışta farklı sıkıntımız olmuştu. Bu sene o tedbirlerimizi aldık. Şu ana kadar da 330 tane parselimizi buradaki üreticilerimize tahsisini yapmış olduk. 11.000 tane yaklaşık biz bunu 15.000 civarında bir kurban öngörüyoruz. Kırıkkale'mizde de yaklaşık şöyle bizim tahminimiz, yani şey değil. 6-7 bin büyükbaş, 10 bin civarında da küçükbaş satıldığını öngörüyoruz. Yani toplamda şöyle 100 bin aile sayarsanız 20 bin çıkarsa 80 bin aile var. 80 bine de işte bunun %50'si büyükbaş, %50'si civarında küçükbaş kesimle yaklaşık bir 15 bin, 20 bin civarında küçükbaştaki biraz artışı çok burada kesenlerin dışında köyünde, şehrinde, beldesinde kesenlere dikkat aldığında 20 bin civarında toplamda büyük ve küçükbaş toplamı kurban kesilmiş oluyor. Biz burada hem kesimhanemizde, pazarımızda veteriner hizmetleri çok iyi şekilde hem de bizim şu andaki kesimhanemizi alan firmamızla beraber, Ziya Beylerle falan beraber hem orada otomatik kesimde şey yapacağız hem de açık kesimimiz var. Kurbana has örgütlediğimiz yerde
İki yeri kesim yapmış olacağız.
oralarda kesimi gerçekleştirmiş olacağız. Burada özellikle şehir içerisinde zabıtamız ve polisimizle o tedbirlerimizi aldık. Kesinlikle şehir içerisindeki rastgeleliği önlemiş olacağız. Kesimde de o anlamda farklı sıkıntıların oluşmasının önüne geçmiş olacağız. Ve burada kesimde bütün biz poşetlerinden diğer hizmetlerine kadar, parçalamaya kadar belli bir oranda büyük başta dörde parçalayarak vereceğiz. Zaten küçük baş daha kolay. Onların hepsini gidermiş olacağız. Ve özellikle kurban pazarımızın olduğu yerde geçen sene yaşadığımız ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Dikkat ederseniz biz bir haftadır gelip gidiyoruz. 10 gündür de burada, 15 gündür de hatta bir ay olan çalışmayla yol çalışmasından kanalına, suyuna, arıtmasına, aklınıza ne geliyorsa onlarla ilgili tüm ihtiyaçları karşılayacak düzeye getirdik kesimhanemizde, hayvan pazarımızda. Şu anda önemli bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hamdolsun hem şehirde bayram süresince her tür tedbirleri de almış oluyoruz. Aldık hem emniyetimizle hem zabıtamızla beraber. Biraz daha dışarıdan gelen hayvanların özellikle sağlık açısından, yetiştiricilik belgesi açısından, yani kulak küpesi açısından da jandarmamız da dahil olmak üzere bu kontrolleri çok iyi bir şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. Ve gerçekten bu zamana kadar da bize akseden önemli bir sıkıntı olmadı. Yani Kırıkkale'de şu anda dışarıdan içeriden Kurbanlık organizasyonumuzla ilgili gelen her vatandaşımız, esnafımız ve üreticimiz ve kurban kesecek vatandaşımızın şu ana kadar gerçekten hiçbir şikayet almadık. Çünkü tedbiri çok önceden başlayarak almaya çalıştık ve burada da bakıyorum ki son derece iyi bir noktaya gelmişiz. Kesimhanemizde inşallah bayramdan sonra daha bir ivmeyle bölgemize hitap edecek. Ki buranın zaten kesimhane ve özellikle hayvan pazarı bizim biliyorsunuz çarşamba, cumartesi günleri hayvan pazarımız kurulur. Bölgeye hitap eden bir yatırım olmuş olması hasebiyle son derece önemli bizim için, çok değerli. Şuna inanıyorum, zaten bir yıl içerisinde yaklaşık tüm istatistik veriler de bunu gösteriyor. Kırıkkale bölgesinde, tarım bölgesi olan şehrimizde hayvancılıkla ilgili yatırımlar çoğaldı. Şu anda Kırmızı Et Üreticiler Birliği ile birlikte bir organize sanayi gibi. Çünkü şehir merkezindeki tüm ufak tefek ağıl ve ahırların hepsini kapatacağız bayramdan sonra. Onlara da hepsine ikazımızı yapmıştık zaten. Onlar da bittikten sonra inşallah şehrimizde özellikle kentleşme düzeyindeki yeni çıkan kanunda 20 binin üzerindeki şehirlerde mücavran içerisindeki hayvan besisi yasak olduğu için inşallah onların tedbirlerini de alacağız. Ve bir anlamda farklı sıkıntı yaşadığımız bazı mahallelerimizdeki de sıkıntıları da gidermiş olacağız. Değerli arkadaşlar, yani ben burada sadece pazarı gezelim, hem sizlere gösterelim. Daha önce biz birkaç kez geldik, gezdik, gördük. Buradaki sıkıntılar anlamında ne olabilir? Önce bir çalışmasını yaptık ve şu anda önemli bir sıkıntımız yok. Hatta hiç sıkıntımız yok. Ben buradan hemşehrilerimin özellikle Kurban Bayramı süresince mahallelerde hem hijyene dikkat etmeleri hem de kurban kesim bölgelerinin dışında bir yerlerde kesim yapmamasını ve o süreçte sürekli bizim Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle, Veteriner İşleri Müdürlüğümüzle beraber arkadaşlarımızın koordinasyonuyla oradaki temel ihtiyaçları giderecek hem poşet dağıtımında hem temizliğine kadar her bir ihtiyacı giderecek çalışmalarımızı ve tedbirlerimizi de aldık. İnşallah sorunsuz bir bayram olmasını diliyorum ve bütün hemşehrilerimin ve sizlerin de özellikle yaklaşan Kurban Bayramınızı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Başkanım, yakalama aracımız 24 saat hazırda tutuyoruz.
Evet, onu biraz şehir içinde sattırmayacağımız için çok yakalama aracı falan sıkıntısı onu ben burada notta gördüm ama çok önemi yok artık.
Burada da
Çünkü şehir içinde özellikle onlar ciddi tedbirler aldık. Ve ciddi de cezaları olacak. El koymaya kadar bu sene hiçbir taviz vermeksizin Kırmızı Et Üreticiler Birliği'mizde şimdi geldi, ona da diyorum. Özellikle Şehir içindeki beshanelerin bayram sonuna kadar hep yeniden gittiler. Onların tedbirlerini aldık. Ve alacağız. Sen bir defterdarımızla konuşmuştuk. Baktım oralara.
Karacalı'da bir yerden bahsediliyor başkanım.
Karacalı olmaz.
Siz de öyle dediğiniz için başka yer diyorum ama.
Çullu olabilir mi başkanım?
Çullu dedik ya işte.
Çullu'da bir yer var. 90 dönümlük bir yer varmış.
Çullu'nun o dağ tarafına giden bir yer var. Nere?
Çullu'nun orada derenin kenarında 90 dönümlük bir yerden bahsediyor başkanım.
O ayrı bir şey. Orası eğitime tahsis edilmiştir orası.
Tarım İl Müdürümüzle Defterdar Bey'e gittik Sayın Başkanım. Yani ancak Karacalı'da bir yerden bahsetti. Çullu'dan falan söyledik. Kesinlikle olmayan 400 dönüm bir yerimiz var dedi Karacalı'da.
Karacalı şimdi mücavırların içerisine giriyor ya. Orada o sıkıntı olabilir. Orası daha önce Adalet Bakanlığı düzenleme tahmin etti.
Evet.
200 bizim var, 400 onların var. Daha önce açık cezaevi ile ilgili bir çalışmamız olmuştu. Şu anda orada
Bir de çöplük tarafında bu.
Baş 30, büyükbaş 150.
Efendim?
30 ve 150.
Küçükbaş 30 lira, büyük 150 lira. Hazır basın buradayken başkanım, geçen bir Çevre İl Müdürümüz bizi aradı. Gazetenin bir tanesi farklı bir haber çıkmış maalesef. Bilgisizlikten kaynaklanan bir haber. Arzu ederseniz ben onu aydınlatmak isterim arkadaşlar.
Olsun.
Bu hayvan barınağı ile ilgili bir haber. Şimdi bizim hayvan barınağının, Kırıkkale Belediyesi'nin hayvan barınağı var biliyorsunuz. Hayvan barınağının olması demek, affedersiniz, köpeklerin imha edilmesi demek değil. Biz orada sadece rehabilite ediyoruz. Yani alıyoruz, kısırlaştırıyoruz. Kuduz aşısını ve diğer aşılarını, tedavisini yaptıktan sonra 5199 sayılı kanun gereği aldığımız yere bırakma zorunluluğu var. Dolayısıyla hayvan barınağının olması demek, sokakta köpeğin olmaması demek değil. Olacak. Onlarla beraber olacağız. Ama hayvan barınağından geçen köpekler biraz daha sakinleşiyorlar. Affedersiniz, öküzle boğa gibi. Biri kısırlaştığı için çok sakin, çiftleşiyor, öbürü sakin.
Neyse orada o çok şey değil.
O da haberde yazılmış da başkanım, yani onu böyle şey yapalım.
Bizim hayvan
Yok, yazmasın.
projemiz o.
Geçen örnek gösterdi.
Bakanın da onu örnek olarak verdiği projelerden biri. Tabii orada kapasitemiz belli, 300-500 barındırabiliriz ama biz orada kısırlaştırma, aşılama, belli bir süre muhafaza ettikten sonra 1000'e yakın sahiplendirme yaptık hayvan barınağımızda.
Şu an 2500 kısırlaştırmış.
2500 civarında da kısırlaştırma yaptık. Bizim öngörümüze göre 3500 ila 5000 arasında bizim Kırıkkale'mizde sokak köpeği var.
Sokak köpeği var.
Kırıkkale'nin küpe rengi ne başkanım?
Her yıl farklı küpe rengi veriyoruz çünkü bir önceki verdiğimiz küpe rengini ertesi yıl toplayıp yeniden kuduz aşısı yapıyoruz.
Değiştiriyorsun.
Yani diyelim ki geçen sene kırmızı vermişsek bu sene yeşil, öbür sene beyaz.
Sokakta
Biz onu biliyoruz renklere göre. Bu seneki verdiğimiz köpeği yeniden almıyoruz. Bir önceki senenin köpeğini alıp kuduz aşısını yeniden bırakıyoruz.
Şimdi oradaki arkadaşlar, toplayıcılar şöyle bir
o farklı renkler yanlış anlaşılıyor da o yüzden
Hayır.
yok.
yani çevreden gelen.
O sonra rengine göre oluyor çünkü gidiyor bizimki aşılanmış olan hayvanı tekrar getiriyor.
Her yıl farklı bir renk.
Yani o olmasın diye her yıl farklı renkler oluyor ki biline diye. Sor.
Ahırlama ilgili.
Biraz uzaktayım. Bir barınak bölgesi gibi bir yer mi tahsis?
Böyle bir şey çalışıyoruz inşallah. Böyle bir, şimdi organize sanayi daha önce birkaç yerde denendi Türkiye'de. Önce Çubuk'ta denendi.
Sincan'da var şu an.
Sincan'da var. Fakat onda üretici çok itibar etmedi oralara.
Evet, gitmediler oralara.
Gitmediler. Özellikle Milli Emlak'a ait böyle büyük yerler görürsek şeye yakın özellikle Çubuk.
Pazarcı'yı düşünür müsünüz?
Efendim?
Pazarcı köyünü.
Ne, orada yer mi var?
Bayağı bir hazine var, taş var.
Bunu üreticilerle bir toplanırız. Üreticilerimiz, bizim kaç tane şu anda üreticide 150 mi dedin sen bir ara?
Şu an 115 kişi kayıtlı üretici.
115 yaklaşık bizim 200 tane üreticimiz, bizim öngörümüzle asgari Kırıkkale'de özellikle kırmızı et üreticisi açısından 500 tane üreticimizin olması gerekiyor. Ha şu anda fazla mı? Var ama 3-5 tane bu işi özel yapanların dışındaki organize üreticilerden bahsediyoruz.
Borsanın faaliyete geçmesi zaten karkas randımanının yüksek olmasıyla alakalı.
Tabii.
O da 20-30 tane üreticiyle o borsa ikinci olacak.
Kesinlikle.
Sağ ol başkanım.
Sen tutacaksın o da.